Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Slime.
Evet, slime yapıyoruz. Bugün değişik bir tarif deniyoruz. İçine şampuan da koyuyoruz. Ve size boraks yapımını göstereceğim. Toz boraks nasıl yapılır, onun yapımını göstereceğim. Bugün değişik bir slime yapacağız. Hadi o zaman malzemeleri sayalım. Nelere ihtiyacımız var?
Toz boraks, gıda boyası, tıraş köpüğü, su, tutkal, şampuan.
Boş bir şişe. Bu boraksı yapmak için. O zaman biraz daha yakına alalım. Öncelikle boraksın yapımıyla başlayacağız. Şimdi toz boraksımızı alıyoruz. Şöyle boş bir şişenin üzerine bir huni yerleştiriyorum. Toz boraksı kırtasiyelerden çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Hepsini koymuyorum. Şöyle bir miktar koydum ya da biraz daha koyalım. Şöyle yarısı kadar koydum. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. Bu kadar su bizim için yeterli olacak. Şimdi sıra geldi bunu çalkalamaya. Evet, borakslı suyumuz hazır. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Bununla yapacağız slime'ımızı. Şimdi
Kasemizi aldık. Tutkalımızı da dökelim.
bu yüz seksen gramlık bir tutkal. Siz yüz gramlık bir tutkal kullanırsanız işinizi görür. Şimdi bunu kenara ayırdım. Daha sonra şimdi bunun içine ne yapıyoruz? Azıcık su koyuyoruz. Çok azıcık. Bakın ne kadar koyduğuma bakın. Bu kadar. Bakın bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz?
Karıştırıyorum.
Karıştırıyoruz. Evet. Şimdi değişik bir yöntem uyguluyorum. Ne yapıyorum?
Bebek şampuanı.
Normal şampuan da olur. Birazcık şampuan sıkıyorum buna.
Ben dökeceğim. Bir,
Evet.
iki, üç, dört.
Tamam. Şöyle üç fıs sıktım. Şöyle. Şimdi şampuanla tutkalı iyice karıştırıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Asya, sence nasıl olacak?
Bilmiyorum ben de. Yapışmaz mı olacak ya da yapışır mı olacak?
Yani bu slime tutar mı tutmaz mı? İnanın hiçbir fikrim yok. Sizle beraber deneyimliyoruz. Evet. Şöyle. Şampuanla tutkalı iyice birbirine karıştırdım. Bakın kıvamı böyle.
Şimdi evet, tıraş köpüğü. Şimdi köpüğümüzü sıkacağız.
Ben ben sıkabilir miyim?
Hı. Tabii. Şimdi köpüğü çok söndürmeden biraz da gıda boyası ekliyorum. Şöyle kırmızı gıda boyası.
Pembe olmaya başladı.
Evet, Asya bizim için karıştırıyor şimdi. Karıştır bakalım Asya, devam et.
Pembe olmaya başladı anne. Baksana ne güzel pembe oldu.
Ver. Evet, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Bol bol karıştırıyoruz. Slime yapmanın yüzde doksanı karıştırmak arkadaşlar. Tek yaptığınız şey karıştırmak. Bol bol karıştırmak. Şimdi sıra geldi boraksımıza. İyice karıştırdık. Her yerine artık iyice tutkalla tıraş köpüğü birbirine geçti. Şimdi hadi boraksımızı alalım. Asya'cığım yavaş yavaş bizim için yeterli. Evet. Boraksımızı aldık. Karıştırıyoruz şimdi. Şöyle bir parçalanma meydana geldi. Bakalım. Biraz daha alalım boraks. Hı hı. Biraz daha boraks alalım. Yeterli. Biraz daha boraks alalım bakalım. Dur. İyice karıştırayım da. Evet, bu olmamaya doğru gidiyor sanki. Ne diyorsunuz? Şöyle. Yani slime gibi mi oluyor mu olmuyor mu şu an pek anlamış değilim. Yeterli. Bakın şöyle.
Ne oldu ya?
Evet. Hatırlıyor musunuz? Bir bundan önceki slime videomuzda bir pembe slime <laughs> yapmıştık. Sanki o slime'ın kıvamına benzedi gibi. Yani bu nereye gidecek bilmiyorum tabii şu an.
Sen başka malzemeler getir bence.
Şöyle elimizle oynayacak kıvama geldi mi acaba? Elime de yapışıyor. Şöyle biraz boraks alacağım elime.
Ben de elime bırak alacağım.
Bunu da böyle masanın üstüne alacağım.
Tam olarak o slime'a benzemiş sanki. Şöyle.
<laughs>
Kinetik kum mu desem, slime mı desem, oyun hamuru mu desem. Tam olarak
Anne baksana, istediğim şekilde bile alıyor.
evet. Slime olmadı. Başka bir şey oldu. Yani bu bir slime değil.
Sanki kum kaleye benziyor. Yani deniz kuma gelmiş, böyle renklenmiş gibi.
Evet, kum gibi oldu. Bir değişik oldu yani. Bunu tam size tarif edemem.
Al anne.
Oynadıkça da elime yapışıyor zaten. Ver bakalım. Tamam.
Ver bir bana. Bak bak şöyle yap. Böyle yapınca ip elime yapışmıyor.
Şöyle ellerimi göstereyim size.
Bak biraz
Şimdi boraks dökmediğim zaman elime yapışıyor. Bakın. Yani bu oyun hamuru desem oyun hamuru değil. Slime desem slime değil. Değişik bir şey oldu. Şampuan mı bunu bu hale getirdi yoksa başka bir şey mi oldu? İnanın hiçbir fikrim yok.
ve küçülüyor.
Evet arkadaşlar, bu slime olmadı. Tabii Asya bunu şu an hamur gibi oynuyor. Ben kalan tutkalımızla şansımı bir kere daha deneyeceğim. Azıcık su alacağım. Şampuansız yapacağım. İyice karıştırdım. Şimdi biraz tıraş köpüğü alacağım. Şimdi boraks ekleyeceğim. Ya tutkalda sıkıntı var arkadaşlar ya da aldığımız boraksta bir sıkıntı var. Çünkü bakın yine aynı oldu. Farklı olan şu an tutkal. Demek ki kullandığımız tutkal önemli. Aslında su bazlı bir tutkal olması gerek. Ama olmuyor. Daha öncekiyle aynı oldu şu an.
Anne bak, baklava yaptım.
Ne yaptın?
Baklava.
Baklava mı?
<laughs>
Evet, Asya'nın baklavasını görelim.
<laughs> Pembe baklava. Çok güzel olmuş Asya.
<laughs> Böyle, böyle.
Eline sağlık.
Elime de pembe yapıştı.
Bakın. Evet, bunlar artık Asya'nın bir günlük oynayacağı hamurlar. Çünkü muhtemelen bunlar yarına kuruyacak ve taş gibi olacaklar. Bunları atmak zorunda kalacağız. Çünkü tutkal olduğu için içinde bence bu tutkal kuruyacak. Bana öyle geliyor. Bakın. Evet, bugün hüsranla başladık, hüsranla bitirdik. Olsun, üzülmek yok, denemeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber slime yapmayı denedik.
Ama olmadı.
Olmadı. Neden olmadı bilmiyoruz. Kullandığımız tutkal şöyle bir beyaz tutkal, su bazlı olan bir tutkaldı. Ama nedense olmadı. Daha önce kullandığımız tutkal da beyaz kırtasiye tutkalıydı. O da su bazlıydı ama o çok güzel olmuştu. Bunun neden olduğunu bilmiyorum.
Olmadı hiç. Bakın pembe slime'ımız olmadı. Beyaz slime'ımız olmadı. Böyle uzuyor.
Uzuyor ama parçalanıyor.
Güzel oldu ya da kötü oldu.
Bakın.
Hamur gibi oldu.
Şöyle yani direkt şöyle parçalanıyor. Evet Asya'cığım, bugün slime'larımız olmadı.
Evet.
Tekrar deneyeceğiz mi?
Maalesef. Evet, tekrar deneyeceğiz.
Bu sefer?
Bu sefer olacak.
<laughs> İnşallah bu sefer olacak.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik yani. Bu slime'lar bir olmadı bir olmadı. Bir uzadı bir koptu.
Evet. Olmadı. Evet Asya'cığım.
Bugünün sonuna geldik arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
hoşça kalın.